Çünkü söz ver- verdiğim konulardan biri E Y T'ler, İ K M'ler, bunları konuşacağız, hep konuşacağız. Akşam e, bilmiyorum şu an yayında mı, e, staj mağdurlarını konuşur musunuz diye bir yorum geldi çok değerli. Hani benim kendi takipçilerimden Göksel Bey yayında mısınız bilmiyorum. Yayındaysanız lütfen yorumlarınızla sizleri bekliyorum. Aa, bu arada yayınımı lütfen paylaşır mısınız? Daha çok insana, daha çok sesimiz gitsin diye konuştuğumuz bu konuları daha çok insan duysun, vekillerimiz duysun, meclise taşısın diye. Çünkü amacımız o. Yereldeki sorunlarımızı genele taşıyabilmek. İşte bunlar hepimizin sorunu. Yerelde birazdan geleceğiz, zamlara da geleceğiz. Çünkü onu da soran e, arkadaşlarım ve dostlarım var. Onlarla ilgili de hani konuşmalar yapacağız sık sık sizinle. Şimdi e, bir görselim vardı Erel, atmıştım sana E Y T'lerin dosya vermesiyle ilgili. Onu alayım ekranlara.
Dosya kapağı açıldı.
Tamam. Şimdi nasıl e, zaten ekranda da göreceksiniz. Şöyle e, Muharrem Bey geldiği zaman E Y T yani Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Çorlu Derneği olarak şöyle daha önce bana da sunulan, hani şu an ekranda sanıyorum göstermeme gerek yok. E, bana da sunulan bir dosya Muharrem Bey'in sunuldu. Bununla ilgili e, hani o dönem o zaman da takip ettim özellikle çünkü önemlidir. Bakın buradaki sorunların yerelden özele, özelden meclise gidilme, gitmesi gerekiyor. İşte biraz önce e, Levent Bey'di, e, yirmi iki yıldır. Daha önce Hasan Bey, Hasan Çebi ile, bu arada Hasan Başkan iyi misin? İ, iyi olduğunu inşallah hani duyarız. Bir an önce de Çorlu'ya gel, seninle ilgili yapacağımız çok çalışmalar olacak. Hasan Çebi biliyorsunuz çok büyük bir bypass ameliyatı geçirmişti Çorlu E Y T Dernek Başkanımız. E ona buradan tekrar geçmiş olsun diyorum. Şimdi e, Muharrem Bey'e verilen bir dosya var. Bizim yansıda da gördüğümüz. İçinde tabii çok e, çok fazla sayfa var. Hani hepsine buradan belki değinemeyeceğim. Ama şöyle kısa kısa geçeceğim. İşte E Y T'lerin sorunları, çözüm istedikleri. İşte o zaman programda da söylemişti. Hani biz şey görmek istemiyoruz. Ya formüle gerek yok. Formül tek. Tek formül uygulayın, bu işi bitirin. Şimdi bunun uygulanabilirlik noktasında evet vatandaş olarak bizler sesimizi çıkaracağız. Bu kardeşlerimize, bu arkadaşlarımıza, bu dostlarımıza sesimizi çıkaracağız. O bizim çıkardığımız sesler vekillerin kulağına gidecek. Vekiller de bir zahmet mecliste bunu konuşacak ya da bunun gündeme gelebilmesi için, bunun yasalaşabilmesi için, yasada istedikleri, mağdurların istedikleri haklarına sahip olmaları için çalışmalarını yapacaklar.
Bununla ilgili de işte o gün Muharrem Bey'e verilen bir dosya var. Dosya içeriği oldukça yoğun, kalabalık. Ama şunu istiyorum. Evet, Muharrem Bey'e giden bir dosya var ama o dosyanın sömel altı yapılmasını hiç istemiyorum. O yüzden burada hem il başkanlığına hem Çorlu ilçe başkanlığına çok bence büyük görev düşüyor. Bakın ciddi anlamda E Y T sorunu var. Yaklaşık beş milyonu ilgilendiren bir sorun. Bu sorunla ilgili bizim bölgemizde işte buraya gelen bir açılış gerçekleştiren, ufak bir miting yapan Muharrem Bey'e verilen de bir E Y T dosyası var. Bence bu dosyanın peşine düşün sayın siyasi aktörler. Özellikle Memleketin Partisi. Yani o dosyanın alınıp, tamam Muharrem Bey'in eline verilmiş ama sömel altı yapılmasın ya. Çoğu şey biliyorsunuz alınır, inceleyeceğiz denir ve danışmanlar tarafından ya da işte yanındaki kişiler tarafından sömel altı yapılır. O yüzden önemli bir dosya, güzel bir dosya. Bizim programımızdan sonra bana da sunulmuştu bu dosya Hasan Bey tarafından. Benim biraz inceleme fırsatım oldu ama e, tabii ki bundaki güç, bundaki e, esas faktörler, rol oynayıcılar işte Muharrem Bey gibi siyasi kişilikler. Onların bu dosyasını, dosyasını incelemesini istiyorum. Talep ediyorum. Lütfen partili olarak sizler de bunun peşini bırakmayın. Tüm partilere söylüyorum ya. Hani bir tek memleketim tamam ona belki dosya verildi ama işte İYİ Parti'ye söylüyorum, C H P'ye söylüyorum, AK Parti'ye söylüyorum, M H P'ye söylüyorum, e, İşçi Partisi'ne söylüyorum, Deva Partisi'ne söylüyorum, Gelecek Partisi'ne söylüyorum. Takip edin. Takip edin. Ya da şu an aklıma gelmeyen diğer partilere de söylüyorum. Takip edin. E Y T'leri takip edin. E Y T'lerin verdiği dosya içinde çok ilginç bir şey var. Onu hani kısaca size söyleyeceğim ve ekranda da yansıtabilirsek Eren, şey vardı. Akşam dedim ya staj mağdurlarını konuşur musunuz demişti Özgür Bey. Ben de notumu alıyorum konuşacağım dedim ama öyle bir şey var ki dosyanın içinde üçüncü madde, onu e, atmıştım galiba sana Eren. Onu bir yansıtalım. Ha, ekrandan göremeyeceksiniz ama okuyacağım. Çünkü benim söz verdiğim bir şey, staj mağdurluğu için konuşmam gereken bir şey. Buradan dile getireceğim. Stajyer ve çırakların sigortalılıkların emekte işe başlama tarihi sayılması. Evet, beklenilen bu. Bir staj mağdurları var. Hani diyoruz ya me, e, meslek lisesi memleket meselesi. İşte onlardan biri. Hep e, meslek liselerindeki bu e, hem çalışırken hem staj yapan kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, öğrencilerimiz var. E, bence çok önemli. Meslek liseleri son dönemde eğitim sistemimizde görmezden geldiğimiz alanlardan belki birisi. E, ara eleman olarak yetişen, hem hep hedefliyoruz çocuklarımızı, işte üniversite mezunu olsunlar, işte dört yıllık bitirsinler, yüksek lisans bitirsinler. Ama bizim önem vermemiz, özellikle ülkemizde önem vermemiz en büyük gruplardan birisi meslek liseleri.
O yüzden tekrarlıyorum. Meslek lisesi memleket meselesi diyorum ve E Y T dosyası içinde e, sunulan üçüncü maddede bir onu okuyacağım izniniz olursa. Biraz uzun ama izniniz olursa okuyacağım. Ülkemizde emeklilik tarihi otuz sıfır dört iki bin sekiz tarihine kadar ilk işe başlama tarihine göre belirleniyordu. Meslek liselerinde ve çıraklık eğitim merkezlerinde ilk işe başlama tarihinde öğrencilere sigorta numarası verilmektedir. Öğrencilerin sigortalığı yüzde bir iş kazası ve meslek hastalığı olarak ödendiğinden emeklilikte işe başlama tarihi olarak maalesef ki kabul edilmiyor. S G K hizmet, hizmet dökümünde ilk işe başlama tarihinde çırak ya da stajyer olarak görünenler emeklilik tarihlerini hesaplarken aslında emekli olacakları tarihe göre yanlış hesaplamaktadırlar. Nedeni de üstte belirttiğim gibi emeklilikte işe başlama olarak kabul edilmemesinden, yani tüm kollara tabi sigortalı çırak ve stajyer için prim ödenmediğinden yüz binlerce mağdur ortaya çıkmıştır. Ülkemizde işçiler iş bulamazken işverenler de kalifiye meslek sahibi ara eleman dediğimiz personel bulamıyor. Meslek liseleri bu sorunun çözümünde önemli bir faktördür. Meslek liselerinin özendirilmesi gerekmektedir. Meslek lisesinde ya da çıraklık eğitim merkezlerinde okuyan ve sigortalı olan kişilere bu sürelerin borçlanması hakkı verilmelidir. Bu yöntemle meslek liseliler ve çıraklar ilk işe başlama tarihlerini tescil ettirme imkanı ile mağduriyetlerin çözümü gerçekleşecektir. Meslek liselerine giden kişiler emeklilikte avantaj elde ederek özendirilecektir. Meslek liselerinin özendirilmesiyle üretimde daha verimli insan gücü elde edilecektir. Bir paragraf var dosyanın içinde. O yüzden diyorum dosya çok önemli. Dosyanın içeriği o kadar dolu dolu ki. Ne olur siyasi kardeşlerim, arkadaşlarım bu dosyayı okuyun ve okutturun. Ha, isteyen olursa zaten dosya bizde var. Devrim ailesinde var. Gerekiyorsa biz de bununla ilgili çalışmaları yaparız. E, o yüzden hani meslek liseleri çok önemli. Buradaki e, işte öğrencilerimi bir diyeyim, kardeşlerin, arkadaşların işte bu üç gün işte e, işte olmaları, iki gün okulda olmaları ve bu işe başlamayla ilgili sigortalarının emeklilikte sayılmamaları ciddi bir sorun. O yüzden lütfen dile getirin. Bizi izliyorsunuz biliyorum. Tüm siyasi aktörler bunu gündeminize alın. Çorlu'da belki şu an en fazla işte e, bu sorunumuz bu esnafın sorunu, ekonomik sorun, mağdurların sorunu. Buradan sesi biz ne kadar yukarı çıkarabilirsek tek meselemiz bence bu olmalı. İşte meslek lisesi, memleket meselesi diyerek lütfen e, Sayın Hasan Başkan'ın, Hasan Çebi Başkan'ın da e, bu hazırlamış olduğu dosyada sunduğu gibi dile getirin, konuşun. Bizler burada konuşmaya, dilimin döndüğünce konuşmaya gayret edeceğim.